Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Hearts of Iron dört serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bu bölümde büyük ihtimal geçen bölüm gibi gidecek ama bir sürpriz olmazsa çok güzel olur. Ya, sürprizden kastım ne? İtalyanların Yugoslavya'ya saldırması gibi. Yani cidden bütün her şeyi batırabilecek plan oldu şu anda. Bir şekilde İtalya savaşa katılır ve Yugoslavya'ya dalarlarsa burası bomboş. Ne fortumuz var ne buraya koruyabilecek askerimiz var. Üretecek insan gücümüz bile yok. O yüzden şimdilik buraları savunmaya devam etmem gerekiyor diyeceğim de bizim hiç uçağımız falan yok değil mi? Evet, hepsini burada görevlendirmişiz. Şurası biraz zayıf kalıyor. Uçakları buraya çeksem mi diye düşünüyorum da. Aslında çekelim ya. Buradan çok saldırı almıyoruz nasılsa. Viyana'da havaalanı var mıydı? Ee, şurada bir tane varmış. Tamam, buraya biraz daha destek olsunlar. Şu iki tane uçağın emri olmadığını biliyorum ama bunlar avcı değildi galiba, evet. O yüzden çok umurumda değil. Tamam, şimdi biraz daha iyi oldu burada savunma. Oradan çektiğimiz anda buraya saldırdılar ama geçemiyorlar, güzel. Şimdi generallerimizde şöyle bir şey yapacağız. Bu generalimiz arkadaşlar mesela Official Corp'larda şu özelliği açmış. Birliklerimize daha fazla siper ekleyebilme özelliğine. Bunu alacağız. Sonra ben bu adamı subay olarak ekleyeceğim. Aynı şekilde diğer generallerde de siper bonusu veren böyle infantry bonusları ya da ambusher seçebileceğimiz birisi varsa seçelim diyordum ama yok galiba, evet. Subay olarak alabileceğimiz biri var mı? Bunlar işe yaramaz. Şunu almamanız lazım. Bu siper kazma hızını arttırıyor. Bayağı çöp bir şey. Piyade bonusumuz zaten vardı galiba. Yoksa mutlaka alacağız. Evet, piyade bonusunu almamız lazım. Şimdi biz bu adamı siperci yaptık. Şu adamı da piyade seçelim. Şuraya geleceğiz. Birincisi piyade. Siper bonusu burada değil mi? Siper bonusu yoksa burada mı? Evet, orada. He. Birliklerden tamam. on defans puanından vazgeçersek, daha doğrusu yüzde ondan siper bonusunu alabiliyoruz. Bu bayağı kötü bir değişim ya. Ben onu burada zannediyordum. yüzde onluk siper, pardon, savunma bonusu arkadaşlar üç puanlık siperden çok daha güçlü. O yüzden yani bunu değiştirmemiz çok saçma olur. Neyse, en azından piyade bonusunu aldık ama. Şimdi savunma bonuslarımız nasıl? Şöyle daha iyi bir yerden bakalım. dokuz yüz on iki puana geldik. Güzel. bin puana ulaşacağız savunmada. Sen gücümüz yok. Alışıyoruz ona. Ee, otuz üç binde ama altmış iki bine gelmiş. Bu arada insan gücü yasalarında şuna geçmiştik arkadaşlar. Service by Requirement'a geçmiştik. Bunun insan gücü hala gelmedi. Yani beş nokta altmış altı diyor ya şu anda. Daha bayağı gelecek insan var demek bu. Bu iyi haber bizim için. Böyle çok ardı ardına saldırmazlarsa Almanlar, insan gücümüzü çok rahat toparlayıp üstüne asker üretebileceğiz. Şu anda sayımız zaten bayağı az. Sırada bunu alayım ama.
Hollanda İngilizlere kaymış. Sovyet Alman Trade Agreement. Almanlarla Sovyetler acaba mü-, şey mi olacak? Ee, şunu mu yapacaklar? Bakayım. Bir tane müttefiklik anlaşması var ya arkadaşlar Almanlarla Sovyetlerin. Şu he, Alliance with U S S R mi yapacak acaba? Ona gidiyormuş gibi oldu biliyor musunuz? Çünkü şu anda şey yapmıyor. Mif-, yani müttefiklerle savaşmıyor. Bir de ticaret anlaşmasını da yapmış. Yani cidden Sovyetlerle müttefik olursa bu şeyde seride Almanya şaşırmayabilirim şu anda. Tarihi seçtik ama her şey tarihin dışında gidiyor zaten. Bizden başka savaş var mı? Yok. Japon-Çin savaşı var. O normal zaten. Bizden önce başladı. Yani Dünya Savaşı oyununda tek savaş bizimkiler. Tamam ama bizim savunmamız iyi bari. Bu arada İtalyanları ben savaşa çağıracağım ya katılmazlarsa. Biraz daha aksiyon olur bari. Doğrusu ben savaş çağıramam da savaş açabilirim. O anlamda demek istedim. Şöyle bir şey seçsek. Evet. iki yüz yetmiş beş gün. Süper. İtalyanlar kendiniz gelin ya. Ben vazgeçtim. Şimdi Bolster Spirit yaparsak çok fazla işe yaramayacak. Radyo propaganda yapalım. Biraz war supportumuz artsın. War supportumuza göre gelen insan hızı artıyor burada. O yüzden onu arttırıyorum. Yoksa bu kadar yüksekken normalde çok fazla şey yapmanıza gerek yok. Puan harcamanıza. Bunu yapalım ama hiçbir önemi yok bizim için. Sadece puan harcayacak şey arıyorum şu anda. Anti-air üretiminden kısaltalım. Silah verelim. Uçak. Uçak üretimini de arttırabiliriz. Uçak üretimi için maddelerimiz var. Ama neyden keseceğiz? Silahtan kesebilir miyiz? Silahtan kesebiliriz aslında. Bir tane keselim. Sonrası kalsın. Evet. Almanlar bizi hiç bırakmayacaklar. Bayağı bir tank getirdiler bu arada. Yani askerleri az, acaba bu çok fazla tank mı ürettiler sonradan, ne yaptılar? Öyle bir şey de olabilir. Çünkü bak şurada medium tank tümeni var. Şurada hafif. Medium şurada. Buralarda da gördüm aynen. Bir tane medium burada. Bayağı bir tank üretmiş olabilirler. Keşke görebilsek ya Almanların ne yaptığını. Casus atmamız lazım onun için değil mi? Yok. Araştırma yapmamız lazım. Şu araştırmaya mı? Bunlardan mıydı? Eskiden bu araştırma ağacından gidinceydi de casusluk eklendikten sonra casus atmamız gerekiyor mu emin değilim. Adamların yaptığı şu fokusları görmek için. Eskiden casusluk yokken çok rahattı. O araştırmaları ben her zaman yapıyordum zaten. Evet. Bir tane birliği şuraya gönderelim. O araştırmaları yaptığım için görüyordum onları da.
Kardeş sende bir şey var mı? Sende de bir şey yok. Burada Army Reformer işimize yarayacak bir şey değil. Army Planning yaramaz. Army Defense var. Şu Army Organization bonusunu veren adamı alsak güzel olabilir. Ama unuttum, bu da yine buraya geliyordu. Yani bir işimize yaramayacak. Sol tarafta işe yarayan bir şey olması lazım. Genel yaralanmış. Bunları en aşağıya. Romanya savaşa geldi. Gel Romanya. Romanya'nın hani bu kadar geç mihvere katılması garip. Neden garip derseniz? Çünkü hani mihver şu anda savaş kazanıyor değil, bir şey yapmıyor. Neden bu adam faşist oldu hiç fikrim yok. Normalde biraz daha Romanya bekliyor böyle Sovyetlere falan saldırmasını, Almanların Fransızları yenmesini ama oyun zamanı çok ilerledi diye herhalde. Neyse. Zamanı biraz hızlandıralım. Kamyon ihtiyacımız yok ama yakında gerekebilir. İtalya'da savaşa gelmiş. Güzel. Değil. Güzel değil. Güzel değil çünkü burayı anında çok fazla zorlamaya başladılar. Oraya destek birlik lazım bize. Bu adamın eğitimi biraz daha sürecek. Peki. Şu adamı ben öncelikle ana generale katmak istiyorum arkadaşlar bunu. Ama katamıyorum. Çünkü ana general full. O yüzden onun için boşta bir tane general varsa var. Onu seçeceğiz. Bir de bu adama defansif doktrin vereceğiz. Bu Field Marshal'ı da şey olarak kullanacağız. Hani yedek olarak koyduğumuz askerlerin Field Marshal'ı. Savunma bonusu versin diye. Şuradaki askerler çünkü çok fazla siper bonusu kaybediyordu. Bu adamı şuraya ekleyemediğimiz için. Neyse, siz ekipmanlarınızı alın beyler. Sonra şuraya gönderelim. İtalyanların çok büyük etkisi olmaz zannediyordum ama garip bir şey yarayacakları tuttu. Destek göndermemizi engelledi. Peki. Şimdi şu fabrika yapımından iptal etmek istiyorum biliyor musunuz? Yani vazgeçmek istiyorum diyecektim. Bitiremiyoruz çünkü fabrikayı ve sürekli aşağı atmam gerekiyor. Tamirlerden dolayı. Baksanıza. Yani bir saniye bile duramıyor. İptal edersem de çok fazla boşa zaman harcamış olacağız. Neyse. Bu at dayanır ya. Biraz daha yaşarız. Yeni birlikleri de alalım. Tek zayıf noktamız şu anda şurası. Doğrusu burası da varmış. O iki noktaya dikkat etmem lazım. Burası biraz daha savunabilir de şurası nedense düzlük olduğu için herhalde tanklara karşı çok zayıf kalıyor. Buradaki nehir gibi değil.
Bu adamları biz yeniden cepheye gönderelim. Yeniden şöyle savunmaya basalım. Tanklar. Roma'yla başınızda bile olsa geçemeyeceksiniz oraya artık. Evet. Bizim niye çeliğimiz yok? Fransa'dan çelik alamıyoruz. Niye? Durdu, bekle. Harbiden niye? Fransa durmuyor mu yine de? Duruyor. Closed ekonomiye mi geçti Fransa? Bunlar da savaşta değil. Allah Allah. Neyse. Sovyetler, Sovyetlerden alabiliriz. Türkiye'den alabiliriz. Hı. Sovyetlerden alalım. Belki Almanya ile savaşırlar. Ama Fransızlardan alabiliyor olmamız lazım ya. Garip. Fransızlar closed ekonomiye geçmiyor çünkü benim bildiğim kadarıyla savaş zamanı olmadıkça. Doğrusu savaş zamanında bile geçmezler. O kadar uçak üretiyoruz. Hala bir Fighter biri araştırmamışız. Onu açalım. Şimdi adamların tanklarında arkadaşlar şey var, debuff var. Nehirden geçme debuff'ı. Ona rağmen bizimle o kadar çok savaşmışlar ki hani debuff'ın etkisi yok neredeyse artık. Nehirde boğula boğula tanklar yüzmeyi öğrendi herhalde. Burası da dayanabilecek mi ya? Korkutuyor biraz beni. Burası, burası da zayıfmış. Şundan dolayı da zayıflıyor arkadaşlar bölgeler. Ardı ardına saldırıyorlar ya. Fortları falan tamir edemiyoruz. O yüzden fortun etkisi gidiyor. Oraya ben birini kaydırsam. Şöyle biraz. Bir de şu last stand'i basmak lazım ama. Neyse. Şimdi idare ediyoruz ya. Çok aşırı felaket değil. Ben böyle müttefiklere biraz daha yavşamaya çalışsam. Kardeşim bir yerden sonra kabul edersin ya. Hani bu kadar faşist ülkeyle savaşan bir tane ülke var. Tamam, altı üstü krallıkla yönetiliyoruz yani, bu kadar düşman olma. Kendime başka müttefik yapamaz mıydım acaba böyle faction falan? Doğrusu yapsam da Almanlar yer gider, bir işe yaramaz. Benim müttefiklere girmem lazım o yüzden. Hmm. Peki biz müttefikliğe dönsek, pardon yani demokrasiye dönsek diyeceğim. Dönebilir miyiz? Bunları yapmaktan vazgeçsek. Dönebiliriz aslında. Çünkü bakın şunları yapmak için krallıkta olmamıza gerek yok. Aynen. Biz demokrat olalım.
Ee, yüz elli puan lazım. Tamam, bekleyeceğiz. Tamam. Demokrasiye dönüyoruz. Sonrasında müttefikler beni aldıktan sonra kraliyete geri dönerim. Savaşa girdikleri zaman. Daha mantıklı bir çözüm gelmedi aklıma şu anda. Bütün sorunlarımızı çözen tek şey bu. Zaman hızlandıralım. Warbond. Warbond'u alabiliriz. Lazım çünkü bize fabrikalar. İtalya, dur, İtalya neye savaş açtı? Ha, Yunanistan'a. Oh be. Korktum. Yani Yugoslavya olsaydı o yanmıştık. İnşallah savaşta değiller de değiller. Tamam. Şimdi aslında biz hiç bakmadık. Bu zayiatlar ne kadar olmuş? Almanların asker sayısı az gibi gözüküyor ama tankları var diye mi acaba? Yoksa verdikleri zayiatlardan dolayı mı? Büyük ihtimal verdikleri zayiatlardan dolayı. Hani asker <laughs> yapamamış olabilirler bu kadar zayiat verince. bir nokta on yedi milyon. İtalyanlar iki yüz altmış K ve o sayı uçacak İtalyanlar. Bizimle savaşa geldiniz çünkü. Adamlar ölmekten çoğalamamışlar cephede. Ama bence biraz fazla tank yaptı, ondan az sayısı ya. Bir de müttefiklerle falan savaşa girmedi ya, üstüne asker eklememiş olabilir. Neyse, çok fazla sebebi olabilir de. Önemli olan bizim için bir milyon iki yüz binin gitmiş olması. yüz yirmi tümen demek o. Yani şu anda Almanların mesela atıyorum altmış tümen varsa iki yüz altmış tümen olabilirdi. Tamam, şöyle geçin. Zaten İtalyanlardan görüyoruz ne kadar asker olabileceklerini de İtalyanların yüz yetmiş yüz altmış tümeni var diyelim. Onlar da bizim karşımızda eriyecek. Bizim asker sayımız doksan üç tümen. Nasıl doksan üç tümen lan? Ha şey, Çekoslovakya'nın tümenlerini sayıyor bizdeki. Çöp olan tümenler. Dur. Burayı ne ara çökerttiniz lan? Adamlara bak. Bekle şimdi sen kardeşim şöyle dön, şuraya gel. iki dakika konuşmaya daldık. Paramparça etmişler orayı. Bu gelen askerlerle beraber savunabiliriz inşallah. Süper bonuslar olmayacak ya. Uçaklar oraya kaydırsam burası felaket durumda. Uçak da yapmışlar bayağı. Buraya kadar olabilir arkadaşlar. Bu, bu savunmaya ne kadar iyi bakacağıma bağlı şu anda durum. Evet. Bulgaristan'da mihvere girdi. O da anladı kurtuluşu. Bu bölümü aşırı uzatmayacağım. Yani müttefiklerin tarafına doğru geçmeye çalışalım ama hatta şu construction repair'i iptal edeyim mi diyeceğim de yok, etmeyeyim. Tamir şu anda lazım.
Uzun oynadıkça arkadaşlar hata yapıyorum ve şu anda gördüğünüz gibi biraz hata yaparsak direkt seri bitecek. Geçen bölümün sonundan sonra biraz rahatlamıştık. İtalyanların gelmesi durum bozdu ya. Neyse. Beni tutabilir miyiz? Tutarız. Sen geç kardeşim yeniden oraya. Sen buraya geri dön. Tamam. Şurası dayandı gibi. Evet evet. Uçaklarını bu kadar getirmiyorlardı. O kadar yüksek uçak debuff'ı görmüyordum. Onları yığmışlar. Viyana'yı geçemezsiniz Almanlar ya. Hala zorluyorsunuz ama hala çok zor. Şunu yapmayı düşünüyorum diyeceğim de tamir edemeyiz o zaman. Acil durum fabrika değişimi. Onu yaptığınız zaman şu normal, e, sivil fabrikalardan askeri fabrikaya geçiyorsunuz ama tamir edecek kadar sivil fabrikamız kalmayabilir. O yüzden vazgeçtim şimdilik. Birazcık daha çok sivil fabrikamız olsaydı ona basmak bayağı işimize yarardı şu anda. Fazladan asker üretmek için. Öyle demişken biraz daha asker üretemez miyiz? Üretiriz. Hatta onları buraya göndermeyi planlıyorum. Baştan bir komutan vermek lazım ama şu komutana verirsem buraya gidecekler. Şöyle bir yeni komutan yapıp oluşturalım. O yeni komutana da şurada dur diyelim. Tamam. Güzel. Piyadeleri savunma bonusu veren bir şey var mı? Tabii ki yok. Ama yaşıyoruz. Şurası da kötü durumda. Böyle biraz direnin ya. Senelerdir savaşıyorsun zaten. Öğrenmişsinizdir artık Alman taktiklerini. Panzer dörtmüş falan boş verin. Bekle. Kamyonum bitti. Kamyon üretmek için ne yapacağız şimdi? Topum var mı benim yeterince? üç yüz sekiz tane yedek topum var. Yetmez. Silahtan çekeceğim gene mecburen. Şöyle yapalım. Sonrasında askerlerimiz kamyonluysa bunu atlıya çevirelim. Aynen. Böyle kalsınlar şimdilik. Kamyonlar gelene kadar birlikler hani atla saplayalsın. Taşıyor.
Halledeceğiz ya. Trenler nasıl peki? Trenler tamam. Bayağı tren var aslında. Treni de çekebilirim. otuz altı tane falan yedeğimiz var. Ama kalsın. Bombalarla falan fark etmem sonra. Başımız ağrır. Buradan bir tane birliği buraya gönderelim. Bizim yapmadığımız, daha doğrusu unuttuğumuz araştırmalar. Bunlar. Doğrusu yaptık da hani bir üst seviyelerini yapmayı düşünüyordum şunun. Tek sorun tarih olarak bin dokuz yüz kırk iki araştırmasıymış. Bir sene sürer diyor. Heh, bu arada demokrasiye geçmeyi de hazırlayalım. Sonrasında şuradan neyi seçiyorduk? Daha doğrusu o adamı ben niye görmedim burada? Demokrat birini koyduğumuz zaman şurada demokrasiye dönmek için eventler geliyordu. Onlar gelmedi nedense. Hmm. Acaba Avusturya Macaristan'da yok mu? Olabilir. Normalde demokrasi eventleri direkt gelirdi çünkü. Hani darbe başlat ya da halkı demokrasiye çevir diye. Neyse. Uzun süre bekleyeceğiz demek bu. Ama eninde sonunda yine demokrasiye geçebilme ihtimalimiz var. Derken aklıma geldi. Bizim şöyle krallığı sürekli bufflayan bir avantajımız var mı? Yok. Tamam. Yani var da ufak bir şey var. Hiçbir zaman demokrasiye geçmemizi sağlayacak bir buff olabilirdi çünkü. Sen şurada kal. Alman tanklarını delebiliyoruz garip bir şekilde. Medium tankları çok fazla zayiat verdiği için hani zırhları kalmamış olabilir. Sürekli saldırıyorlar ya, o tanklara eğitecek, daha doğrusu üretecek vakiti bile olmaması lazım artık adamın. Evet, bir nokta dört milyona gelecek zayiatı. beş yüz seksen bin buradan, yüz yirmi bin buradan. Yani tek başımıza bütün miğferi avlamışız zaten. Neyse arkadaşlar şöyle yapalım. Bu bölümü ben daha fazla uzatmayayım. Yine yapacak çok, çok fazla bir şeyimiz olmadı zaten de. Sizin bir öneriniz varsa yazmayı unutmayın. Yani şunu yap bunu yap gibi. Bu, bu arada burası ha, tamam bizden Almanlara geç. Pardon, bizden İtalyanlara geç. Nasıl burayı e, Almanlar almadı da İtalyanlar aldı diye düşünüyordum da. Neyse, sizin bir tavsiyeniz varsa arkadaşlar yazın. Ben onun dışında dediğim gibi müttefiklere geçmeyi düşünüyorum ama gelecek bölümde savaş böyle çok fazla olmazsa, daha doğrusu boş savaş olursa, şöyle savunmaya değmeyecek yerler, boş saldırılar gibi, o zaman bir iki seneyi atlayabiliriz belki. Sizin bir fikriniz varsa yazabilirsiniz. Hani şu anda cidden oyunda yapabileceğimiz en boş şeylerle geçti vakit. Ve Hiçbir şey de yapamıyoruz. Yani bu duruma hiçbir çözümümüz yok. Saldıramıyoruz. Savunacak müttefiğimiz yok. Bizimle olmak isteyen adam yok. O yüzden bu çember içerisinde sıkıştık kaldık. Neyse. Bu arada büyük ihtimal arkadaşlar bu seriyi hani Almanya'yı yendikten sonra bitireceğim ama onun dışında Hearts of Iron dörde devam et ya da farklı bir şey yap dediğiniz varsa yazmayı unutmayın. Öneri vardı hatırlıyorum ama unuttum şimdi neresi olduğuna dair. Tamam hatırladım. Krallık Almanya'sıydı. Belki onu oynayabiliriz. Onun dışında bir öneriniz varsa yazabilirsiniz. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.